Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Speed Champions'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok fakiriz. on milyonumuz oldu arkadaşlar hemen. Hayır, gidene kadar çantamız doluyor arkadaşlar. Uuu, süper atlayış. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma videolarıma like atmayı unutmayın. Elimden geldikçe video atmaya çalışıyorum. Şunları alalım. yedi yüz on altı K'mız aldı, oldu. Kaldı. Bunu alalım. Çantamız hemen doluyor arkadaşlar. Çantamız hemen doluyor arkadaşlar. Onun için parayla çanta alacağım. Hmm. Energy drink. Ne kadar alabiliyorsan al. Bir sürü aldık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, pet almak istiyorsanız elmas da değil, buraya gelip alın bence. Buranın petleri hem daha güçlü hem de daha kolay alabiliyorsunuz. Ben buradan aldım. Buranın shop'unda ne vardı ya? Ha evet, hatırladım. Ben bir yumurta kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an dört yüz yirmi bir K yumurtamız var. Şu pet ne kadar abicim? beş milyon. Paramız yetmiyor maalesef. Bir açalım arkadaşlar iki tane. Açsana kardeşim. Açtık ve Mythical çıktı. Jody Money Bunny. En kötüsü çıkmış arkadaşlar. Hadi en iyisini ver. Yine aynısını verdi arkadaşlar. Yine de kötü diyemeyiz çünkü ben bizim benimkilerden daha güçlüler.
Şunu çıkart. Şunu çıkart. Şu kalsın. Şunu. Şunu tak. Evet arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi altmış sekiz level'ım. Sattım. Evet arkadaşlar, iki yüz yetmiş bir trilyonumuz oldu. Hemen bir an katlıyorum. Çok fazla toplanmışız arkadaşlar, yazık oldu. bir yirmi dörtte. Şimdi toplarız arkadaşlar. Çok yavaşız. Ben oraya ulaştığımda videoyu devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Para toplayacağım dedim biraz. iki dakika boyunca topladım. Evet arkadaşlar. Para topladım arkadaşlar. Onun için rank atladım. Atlayacağım. Gerisi on dörtteymiş. Onu da yaparız. Evet arkadaşlar, bu büyük peti de size göstereceğim. Hadi be kardeşim, çok yavaş. Yetiştim arkadaşlar. <laughs> Şuradan şunları da al. Bu çanta da yetmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki ranka geçmeyeceğim. Size diğer yerleri göstereceğim. Bunun yerine şunu alacağım. Ah, hiç almadı ya. Paramız yetmedi galiba. Hayır arkadaşlar, paramızın yetmediğinden değil. Şş. Çantamızın şeyleri dolmuş. Biz de bot alalım o zaman.
Evet arkadaşlar, ben seviye kasıp ve yumurta toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, otuz milyon topladım ve Guardian Titan'ı alıyorum. Aldım arkadaşlar. Bu arada bundan sadece bir tane alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Hemen takıyorum. Kocaman bir şey. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni ranka da geçiyorum. Yeni ranka geçtim. Evet arkadaşlar, diğer rankın parasını toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bir şey unutmuşum. Şu kapılardan geçecektik arkadaşlar. O yüzden rank atlamıyoruz bu sefer arkadaşlar. Ben level kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kırk beş level oldum. Hemen şu otuz level'lık kapıdan geçiyorum arkadaşlar. Bu pet de kocaman. Son altmış level'lık kapıdan geçeceğiz. Aa, burada trillerimiz da var arkadaşlar. Bunlar için elmas gerektiğini de unutmuşum. Aa, şurada elmas var. Alayım. Evet arkadaşlar, petlerimiz sayesinde <laughs> otuz milyon elmasımız oldu. Hepsini alıyorum arkadaşlar. Hepsini görün. on iki milyona kadar elmasla hepsini bitirebilirsiniz. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Sand Castle. Kumdan kale. Şimdi altmış level'lık kapımıza gidelim. Ha, burada petler var arkadaşlar. Bunlar elmasla mı? Evet. Biz en iyilerinden açalım arkadaşlar. Birkaç tane. Kaktüs, rare. Kötü çıkmış arkadaşlar.
Rare. Bu nasıl? Bu gerisine geçti arkadaşlar. Açmaya devam ediyoruz. Piramit çıktı. En kötüsüymüş. Evet arkadaşlar, bakın elmasımızda hiç oynama olmuyor. <laughs> Oynama bile olmuyor. Sand Camel. Ne olduğunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Hepsini çıkartıyoruz arkadaşlar. Yine piramit çıktı. Evet, can sıkılmasın diye ben hepsini çıkartıp. Evet arkadaşlar, geri döndüm. O yumurtalardan hayır yoktu arkadaşlar. O yüzden level kastım. yüz level oldum arkadaşlar. Hemen o oraya girip nerede ya? Heh. Giriyorum arkadaşlar. Oyun zorlaşmaya başladı. Yarım saattir level kasıyorum arkadaşlar. Bir aboneyle like hak ediyoruz yani. Burada ne? Evet arkadaşlar, yine ayakkabılar geldi. Ben hemen hepsini aldım. Çok para istiyor, çok. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.